İslam dediğimizde hak kelimesi çok geniş bir kelime.
Çok geniş.
Anne baba hakkı, komşu hakkı vesaire.
Evet.
Bir de azınlık hakkı var.
Kimin?
Azınlık hakları.
Azınlık hakları tabii.
Buna dair de bilgiler verebilir misiniz?
Şimdi azınlıklar bir memleketlerde, bizim İslam camiasında da onun bir devleti olan Osmanlı'da azınlık hakları korunmuştur. Onları mesela kendi ibadetlerinde serbest bırakmak, ister ne olursa olsun, biraz evvel de söylediğim gibi mesela bir Hristiyan, bir Musevi'nin hakları tamamıyla azınlık hakları olarak korunmuştur. Onları ibadetlerini serbest, hayatlarını serbest bırakmak. Mesela bizde içki içmek haramdır ama bir Hristiyan istediği kadar içki içer. Karışamazsınız ama Müslümana satamaz. O haramdır. Yani Müslümana satamaz ama kendi aralarında istediği gibi yapar. Azınlıkları bu şekilde bütün hakları korunmuştur. Bunlar zımmi olarak da bulunur. Mesela Hazreti Ömer'in şöyle bir tatbikatı var. Hani bir yer keşfedecek zaman harp durumunda Hazreti Ömer çekilmek zorunda kalıyor. Harbe girmeyecek. O zaman azınlıklara şeyini veriyor. Aldığı zımni parasını iade ediyor. Çünkü sizi korumak için bunu aldım fakat şu anda koruyamıyorum diyor. O kadar hassas bir durum. Onlar bile şaşırıyorlar. Onlar da bu sefer gelen düşmana karşı Hazreti Ömer'e bilgi veriyorlar. Yani bir nevi haberdar ediyorlar. Azınlık haklarını bu şekilde korumak lazım. İslam'da böyledir ama diğer yerlerde azınlık hakkı korumak diye bir hal yok. Bizim işimizde de, tabii bizde Tanzimat'a kadar azınlık hakları vardı. Dinlerine, ibadetlerine sahiptiler. Tanzimat'tan sonra yavaş yavaş onlara eşitlik hakkı diye verildi ve iş açıldı. Sonra Cumhuriyet'ten sonra zaten onlara ait kanunlar tatbik edildiği için bu azınlık haklarına lüzum kalmadılar. Sizlerle eşit oldular. Ama nasıl eşit oldu? Tersine bir eşitlik oldu. Mesela onların dini bayramlarında muhakemeye çağrılsalar gitmeyebilirler. Kendi lisanlarını kullanabilirler. Ama siz cuma namazında diye işinizden kalamazsınız. Bu azınlık hakları tersine bir tatbik oldu. Bize biraz faydası olmayan, yani onlara çok güzel faydası tabii ki ezilecek değillerdi, korunacaklardı ama bize zararı olan bir tatbikat oldu.
Teşekkür ediyoruz. İnsan hata eder. Hata edenlerin hayırlısı tövbe edenlerdir. Tövbe bölümü var kitabınızda. Tövbe müessesesine dair neler söylersiniz?
Efendim?
Tövbeye dair neler söylersiniz?
Neyse?
Tövbe.
Tövbe. Ha, tövbeyi söyledim tabii. Tövbe kapıları her zaman açıktır. Tövbeyi Cenab-ı Allah'ın Tevvab ismine ilk defa sığınan Adem Aleyhisselam, Havva anamız tövbe ismine sığınmıştır ve Cenab-ı Allah tövbeleri kat kat kabul eden olarak biliyor. Bir hata işlediğiniz zaman gönülden tevbe edeceksiniz. Cenab-ı Allah tövbeleri kabul ederim diyor. İnsanlar da hepimiz hata ediyoruz. İşte hatta bize bir misal olarak Peygamberlerimiz zellesini gösteriyor. Her yıl zelle denir. Onların ufak kusurları gösteriyor. Mesela Tebük seferinden sonra bazı kimseleri Cenab-ı Allah tövbelerini de kabul etmemiş oluyor. Tebük seferi de çok ehemmiyetli bir sebeptir. İsterseniz araya böyle laflar sokuyorum ama 634 senesinde Heraklius'un Bizans İmparatorluğu İslam sınırları içine geleceğine dair bir haber geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu hazırlıyor. Hatta Hazreti Ebubekir bütün malını veriyor. Hazreti Ömer de yarını veriyor. Diyor ki hiçbir zaman bunu geçemedim diyor yani. Böylece hazırlanıyor. Tebük seferine çıkıyorlar. Çok sıcak bir gün. Hayat şartlar çok uzun günler ve sıcak günler olduğu için bazı kimseler bu sefere karışmıyorlar. Katılmıyorlar. Katılmadıkları için Cenab-ı Allah onları şey diyor. Tebük seferine gidiliyor ama bu bir harp olmuyor ama çok ehemmiyetli bir seferdir bu. Şöyle ki gidiyorlar. Düşman çok uzakta, harp olmuyor. Diyorlar ki madem ki Heraklius bunu duyunca kaçıyor. Yani kaçtığı için onlar da kovalamıyorlar. Madem ki tehlike yok diyorlar, dönüyorlar. İşte bildiğiniz gibi karantina. O sırada bir yere girecekler, su alacaklar, içecekler. O köyde bulaşıcı bir hastalık var. Onun için karantina Peygamberimiz diyor ki buraya kimse girmesin, orada da dışarı kimse çıkmasın şeklinde söylüyor. Karantina tedbirleri burada alıyor ve bu dönüşte ashabla beraberken ilk defa sohbet işte burada oluyor. Tasavvufi sohbetleri burada görüyoruz. Ondan evvel hep cidal harp şeklindeydi. Burada tasavvufi sohbetleri görüyoruz. Onlarla sohbet ediyorlar ve dönüyorlar. İşte orada kimselerin tövbeleri aylarca, bir müddet yani aylarca kabul edilmiyor. Onun haricinde Cenab-ı Allah içten ve gönülden yapılan tövbeleri kabul ediyor. Hatta tövbeyi kat kat kabul eden önemli iş ki yürekten nedamet edeceksiniz. Ne zamana kadar? İşte burada yakın gelene kadar. Yani tövbe kapıları ne zaman kapanır? Bir insan için ölüm halinde artık tamamıyla ölüm vaziyetine geçtiği zaman onun yaptığı tövbe, tövbe değildir. Artık korkudandır. Veyahut da kıyamet zamanındaki tövbe. Onun haricinde her an, her şekilde, her nerede olursanız olun tövbenizi yapacaksınız. Gönülden yapacaksınız. Bir daha yapmamaya içten azmı gayret edeceksiniz. Ve bunları, yani bu kapıyı hiçbir zaman açık görme. Rabiatül Adviye'ye birisi böyle demiş. Ya Rabbi tövbemi kabul et diye şey diyor. O kapı ne zaman kapandı ki diyor. O zaman ne? Cenab-ı Allah tövbe kapısını her an açık bırakıyor. Allah inşallah büyük günahlardan da küçük günahlardan da bizi muhafaza eylesin. Fakat herhangi bir şeyde hemen başımızı alalım. O tövbemizi edelim. Şahsa karşı kul hakkı yaptıysak ondan helallik alalım. Çünkü Cenab-ı Allah kendi hakkını kul hakkından ayrı tutuyor. Kul hakkı kul ile hesaplaşsın diyor. Ben kul adına kimseyi affedemem diyorum. Benim hakkım, kendi hakkını isterse halleder. En büyük günahları bile affediyor Cenab-ı Allah. Kendi hakkını affediyor ama kul hakkına geldiği zaman ben buna karışmam diyor. Kuldan öğreneceksin. İşte o kuldan helallaşacaksın. Bu helallaşmak icap ederse belli bir tazminatı da icap ettirir. O zaman tazminat da verirsin. Bunlar bir şey geçiştirmez ama biraz yatıştırma şeklinde olur. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Adalet. Adalet nedir? Ne anlamalıyız?
Evet.
Adalet, hani mülkün temelidir diyorlar. Bunu söyleyen Hazreti Ömer'dir. Yani idarenin temeli adalete dönüyor. İslam'da da benim de çok dikkat ettiğim bir şey var. Bazıları şimdi eşitlik değil. Eşitlik değil, adalettir hükmedecek. Cenab-ı Allah adili mutlaktır. Zaten onun adaletine güvenmesek hayat çok zor olur. Mutlaka Allah adaleti ama tehir eder, geç eder. Bazılarının gözleri fırlayacağı günlere kadar diyor. İşte Netanyahu'yu öyle bekliyorum inşallah o günlere kadar adaleti geçecek. Mutlak adalet Cenab-ı Allah'a aittir. Ama insanlar arasında adaleti gözetin diyorum. Diyor. Zaten cennete ilk gireceklerden adil kimselerdir, adil hükümdarlardır, adalet hükmeden hakimlerdir. <clears throat> Onun için insanlar arasında adaleti gözeteceksiniz. Bu bir eşitlik değildir. İnsanların hilkatlerine, durumlarına göre dayanmak, idare etmek lazımdır. Adil olan insanların yerleri her zaman daha üstündür. Bunu evvela devlet büyüklerinden bekleyeceksiniz ki inşallah diyelim, o öyle bir durum göremiyorum herkeste. Adil davranmak, böyle rüşvetle şöyle bir iş görmemek lazım geliyor. Sonra da hakimlerin en büyük mesuliyeti budur. Tabii mutlak bir adaleti dünyada belki tahakkuk ettirmek biraz zor. O zorluklara rağmen zaten Cenab-ı Allah diyor ki size taşıyamayacağınız yükü yüklemem diyor. Biliyor musunuz? Amener Resulü de bunu her zaman söylüyoruz. Ama bu da aynı zamanda Cenab-ı Allah taşıyabileceğimiz bütün yükü de bize yüklemiş demektir. Kaçmak olmaz, göçmek olmaz. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Şeref ve haysiyet. Bunlara dair de bilgi.
Bu şeref ve haysiyet çok önemli bir mesele. Çünkü bir insanın şerefiyle oynamak çok daha kolay oluyor. Halbuki çok lüzumludur ve çok insanları bu yüzden mağdur etmişlerdir. Güç, elinde maddi gücü olan insanlar o insanların şerefiyle oynarlar. Halbuki bir insan onur ve şeref sahibidirler. Onlara hürmet etmek lazım. Bunu korumak lazım gelir. Başka kendi şerefimize sahip olduğumuz gibi karşılıklı da şerefine itibar etmemiz lazım geliyor. Mesela mobbing diye bir şey belki son zamanlarda çıktı. Halbuki İslamiyet'te bu çok daha evvel vardı. İnsanı utandırmamak lazım. Yani yukarıdan, aşağıdan, yataydan, düşeyden derken size hakaret eden kimselere karşı bugün ceza hukukuna da girmiş bir durumdur bu. Kimsenin şerefiyle, haysiyetiyle oynayamazlar. İnsanlar şerefli bir mahluk olarak yaratılmışlardır. Ve bu zaten insan olarak başı diktir, mükerrem yaratılmıştır. Bütün mahlukattan üstün yaratılmış ve bu şerefi temadi ettirmek ellerindedir. Evet.